Merhaba değerli arkadaşlar. Öğretim yöntem ve teknikleri dersimizde Gagne'nin öğretim durumları modeline geldik. Bu model diğer işlediğimiz modele göre biraz daha uzun bir model. Yani ÖSYM'nin rahat rahat bol bol soru çıkartabileceği bir model. Bu yüzdendir ki hemen hemen her yıl soruluyor. O yüzden bu modele biraz dikkat ediyoruz. 2021'de yani bu yıl soru gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Nedir Gagne'nin öğretim durumları modeli? Gagne hocam diyor ki madem veli o kadar masrafa girdi. Çocuğa elbisesini aldı, defter kitabını aldı, çantasını aldı, okula gönderdi. Bu çocukta belli başlı becerilerin gelişmesini istiyoruz dedi. 5 tane beceri istiyorum dedi. Bunların ilk 4 tanesi kolay, bir tanesi birazcık zamanımızı alır. Nedir bunlar? 1. Sözel beceri. 2. Bilişsel strateji geliştirme. 3. Tutumlar. 4. Psikomotor. 5. Zihinsel yani entelektüel beceriler. Şimdi ilk 4 tane görelim. En kolay olanı görelim. ÖSYM nasıl sorabilir ona bakalım. Sonra beşincisine geniş geniş uzun uzun bakacağız. Nedir sözel beceriler? Ne sorusunu bilmekle ilgilidir. Örneğin Türkiye'nin bölgelerini saymak. Akdeniz, Karadeniz, Marmara gibi sayması. Bloom taksonomisini işlemiştik ya. Oradaki bilme basamağıyla tıpatıp aynıdır arkadaşlar. Soruya baktım. Ahmet öğretmen öğrencisi Ali'ye sordu. Ali'cim Türkiye'nin bölgeleri nedir? Hele bir say bakayım dedi. Ali'cim kalktı saydı. Akdeniz, Karadeniz. Bana sorulan sözel becerilerdir. 2. Bilişsel stratejiler. Diğer adıyla bilişsel strateji geliştirme. Nedir bilişsel strateji geliştirme? Şöyle açıklayayım. Her öğrencinin kendine has yol, yordamı bulup o yolda öğrenmesidir. Bunu siz KPSS adayı arkadaşlarım çok iyi yapıyorsunuz. Nasıl yani? Herkes aynı şekilde mi ders çalışıyor? Hayır. Kimisi video izliyor, sonrası çıkmış soru çözüyor, sonrası notları temizleyecek içiyor, sonrası soru bankası deneme çözerek devam ediyor. Kimisi diyor ki ya konu anlatıma gerek yok. Ben çıkmış soru üzerinden öğrenirim. Artı KPSS yayınlarına bakıyorum. Ya soru bankaları denemeleri hep soruları açıklıyor, çözüyor. Ben o çözümlerden daha kısa sürede öğrenirim diyor. Öyle çalışıyor. Kimisi konu anlatım kitabını okuyor, özetliyor. Sonra video izliyor. Ya da dershaneye gidiyor, bir hocayı izliyor, dinliyor. Sonrası başlıyor soru çözmeye. Gibi gibi gibi. Kimisi notlarını veriyor bir arkadaşına. Hele şu notları bana oku, ben duyarak daha iyi öğrenirim diyor. Vesaire vesaire. Yani herkesin kendine has öğrenme yolu var mı arkadaşım? Var. <coughs> Özür dilerim. <clears throat> Herkesin kendine ait, kendine has öğrenme yolu eşittir bilişsel strateji. Yani öğrencinin öğrenmek veya problemi çözmek için kendine uygun, kendine has yollar geliştirmesidir. Üçüncüsü tutumlar. Tutumlar basit. İsminden çıkartıyorum. İlgiler, olumlu veya olumsuz tavırlar ve özgüvenle ilgilidir. Yani diyor ki Gagne hocam, Öğrenci madem okula geldi, tutumlarında bir değişme olsun. Yani iyi güzel şeyleri sevsin, kötü çirkin şeyleri sevmesin öğretmenim diyor. Dördüncüsü psikomotor beceriler. Kaslarını koordineli biçimde kullanarak elde edilen öğrenme ürünleri. Yani güzel resim yapsın, güzel takla atsın gibi gibi. Ya uzatmayayım. Soruya baktın, ince kaba kas becerisi gördün. Sana sorulan psikomotor beceri. Soruya baktın, öğrenci iyi bir şeyi sevmiş, kötü bir şeyi sevmemiş. Mesela hayvanları, canları sevmiş, kötü şeyleri sevmemiş, tutumlar. Soruya baktın, öğrencim kendine has yol yordamla öğrenmiş. Bana sorulan bilişsel strateji geliştirme. Soruya baktım, çocuk basitçe ezberlediği şeyi söylemiş. Türkiye'nin başkenti neresi? Ankara demiş. Bana sorulan sözel beceriler diyeceğim. Ve geleceğim beşincisine, en önemli kısma, en çok soru gelen kısma, en çok sorulan kısma. Beşinci beceri, zihinsel, diğer adıyla entelektüel beceriler. Burada bir kopyam var. Picasso. Bunu ezberleyeceksin öğretmenim. Niye diye sorarsan. Şu Picasso'yu sorunun yanına yazdığımı soru çok daha rahat çözeceksin. Birazdan örnek soru üzerinden sana anlatacağım zaten. Bunu artık Pikachu'dan, Picasso'dan falan hatırlamaya çalış. Nedir bu Picasso? Diyor ki zihinsel entelektüel beceri ben kolaydan zora doğru sıraladım. Aşağıdan yukarı doğru gittikçe zorlaşıyor. Ki Gardner'a göre, <sighs> pardon Gardner dedim, dilim sürçtü. Gardner çok zekadaydı. Gagne'ye göre zaten eğitim öğretmeki temel amaç problem çözme. İki, ben bu problem çözmeyi birçok yerde görmüştüm. Probleme dayalı öğretim modeli gördüm. Problem çözme yöntemi göreceğim daha vesaire vesaire. Temel amaç problem çözmedir ama hadi çocuk problem çözmeye ulaşamaz. Bu adım adım olur diyor ve bunu sıralıyor. Bu sıra önemli çünkü şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi öğretim durumları modeline göre zihinsel entelektüel becerilerden olup en kolaydır, en zordur dedi mi? Benim şu Picasso'yu sorunun yanına yazmam gerekir diyeyim ve Gagne hocamızla ilgili şöyle kısa bilgi vereyim. Hani eğitim uzmanları kimisi bilişselcidir, kimisi davranışsalcıdır diye bölünüyor böyle. Bu hocamız bir dönem bilişselci, sonra davranışsalcı oluyor. Bu modeli ortaya attığı zaman yarı bilişselci, yarı davranışsalcı. Şu zihinsel entelektüel becerilerin en üstteki 4 tanesi, yani PICA kısmı, problem çözme, ilki öğrenme, kavram öğrenme, ayırt etmeyi öğrenme bilişseldir. Şu alttaki 4 tanesi ise davranışsaldır. Bunu aklın bir köşesine yaz. Şunun ekran resmini al istersen hemen not al. Buraya yaz davranışsal alt kısma, buraya bilişsel yaz. Nedeni birazdan açıklayacağım. Şu adımları bir açıklayayım, öyle devam edeyim. İşaret öğrenme. İşaret öğrenme nedir? Yanına hemen kısaca yazacağım. Reflekslerimiz. Reflekslerimiz. Ya mesela yolda yürüyorsun, kamyonun bir kornası duydun, irkiliyorsun. Sen bunun bir eğitimini mi aldın? Hayır. Bunu da okula gelmeden öğreniyordum. Okula gelmeden dedim, burada bir dur. Dedim ya burayı şöyle ayır. Davranışsal de.
Gagne diyor ki şu davranışsal kısmı okula gelmeden de öğrenilir diyor. Ama şu bilişsel kısmı okulda öğrenilmeli. Problem çözme, ilki öğrenme, kavram öğrenme vesaire. Ayırt etme, ayırt etmeyi öğrenme de dahil. Şöyle ortadan ikiye ayırıyorum. Okey. İkincisi uyarıcı tepki bağını öğrenme. Senin gelişim öğrenme dersinde gördüğün bir şeydir bu. Çok zorlanmayacağım bir şeydir. Nedir uyarıcı tepki bağını öğrenme? Öğrencinin demeyeyim de çocuğun ödül yani pekiştireç aldığı davranışı sürekli hale getirmesi, tekrarlaması, ceza aldığı davranışı yapmaması. Mesela çocuktuk. Çocukluğunuzu hatırlayacağım. Hatırlayamazsınız. Küçük bir kardeşiniz varsa, yeğeniniz varsa, evladınız varsa bilirsiniz. Çay içeceksiniz. Çaydanlık orada. Çaydanlığına yaklaşma diyoruz. Sakın yaklaşma. Döverim. Anne terliği gösterdi böyle. Çocuk o davranışı yapmıyor. Ya da odaya girerken kıştı, soğuktu, kapıyı kapattı. Aferin sana dedik. Çocuk her içeri girdiğinde kapıyı çekti, kapattı. Aha işte bu uyarıcı tepki bağını öğrenmedir. Zincir öğrenme. Basit zincir öğrenme. Ne demek basit zincir? Şöyle basitçe düşünün arkadaşlar. Mesela çocuk artık kıyafetlerini belli bir sıraya göre giyiyor. Sıra, burası önemli. Önce iç çamaşır, sonra gömlek, sonra hırka, sonra montunu giyiyor. Yani önce mont, sonra atlet giymeye çalışmaz değil mi? Bunu ben okulda mı öğrendim? Yok, evde ailemden öğrendim. Şu zinciri biraz daha açmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, öğrenmeler gitgide zorlaşıyor ve artık belli sıra, belli aşamalar istiyor. Bu kıyafet giymede de böyledir. Araba kullanmada da böyledir. Önce kapıyı açarsın, oturursun, işte çalıştırırsın, el freni indirirsin, vitesi atarsın vesaire. Debriyajdan ayağını çeker, arabayı sürersin. Burada bir sıra takip edersin. Bir yemek yapmada da. Misal, pirinç pilavı yapmada örnek verelim. Nasıl yaparız? Önce arpa şehriyeyi yağda kızarttım. Sonra pirinci kızarttım. Sonra suyu ekledim. Sonra tuzu ekledim. Kaynadı, sonra söndürdüm. Üzerine peçeteyi bıraktım, demlendirdim ki güzel bir pirinç pilavı yiyelim. Soruyorum. Ben şu ortadan bir zinciri kopardım mı? Pirinç pilavı yemeği bozuluyor mu? Yani yemek olmaktan çıkıyor mu? Çıkıyor. Aynen bunun gibi. Belli aşamadan sonra öğrendiklerimizde bir zincir var. O zincirin halkından bir tanesi kopmaması lazım. Bunu da evdeyken öğrenebiliyoruz. Mesela çocuğun kıyafetlerini belli bir sıraya göre giymesi. Önce çorap giyer, sonra ayakkabı giyer şeklinde düşünebilirsiniz. Sözel ilişkilendirme nedir? Birçok kaynakta, konu kitabında dil öğrenmeye geçer. Bazı arkadaşlarım bunu okurken şöyle yanlış anlayabiliyoruz. Sanki yabancı bir dili öğrenme değil. Evde hane halkının konuştuğu dili öğrenmesi. Yani annesi bir kelime telaffuz ettiği zaman o kelimenin ne anlama geldiğini bilmesi. Yüz dediği zaman yüzüm mü? Yüzmek eylemi mi? Yüz sayısı mı? Bunu anlamasıdır. Şöyle kısaca yazayım arkadaşım. Evde konuşulan dili anlaması diyeyim ben.
Kalem dediği zaman annem ne demek istediğini anlıyorum. Evet, bu araçtır. Kalem dediğim zaman öğrenci şemsiyeyi göstermiyordur. Tamam mı? Bunu niye açtık? Kapat. Sözel ilişkilendirme işte. Al sana somut örnek. Neyse, <laughs> devam edelim. Ayırt etmeyi öğrenme. Artık çocuk okula geldi. Davranışsal kısmı evde oluyordu. Burası diyor okulda artık. Öğretmende. Burası neydi? Bilişsel. Okey. Artık okulda öğreniyor. Tırnak içinde şu ilk 4 adıma göre biraz daha zor diyor. Okey. Ayırt etmeyi öğrenmeye gelince birbirine benzer şeylerin o basit farklarını bularak ayırt etme. Mesela geometrik şekiller. Geometrik şekiller. Ya üçgende, dikdörtgende, karede geometrik şekil mi abim? Evet, geometrik şekil. Ya çocuk artık kare ile dikdörtgeni ayırt etmeyi nereden öğrenir? Okulda öğrenir. Öğretmeni öğretir. Kavram öğrenmeye gelince hemen burada siz özellikle soyut kavramlar deyin. Soyut kavramlar derseniz daha iyi anlarsınız. Soyut kavramlar. Ne mesela? Adalet. Adalet, eşitlik, özgürlük gibi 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 kavramları öğrenmişse kavram öğrenme. İlke öğrenmeye gelince yine adı üzerinde değişmez ilkeler vardır. Evrensel ilkeler diyelim biz buna. Evrensel ilkeler. Nedir mesela? Yükseklik arttıkça sıcaklığın düşmesi. Evrenseldir değil mi? Yani İstanbul'da yükseklik artınca sıcaklık düşüyor da Ankara'da düşmüyor mu? İstanbul'da, Ankara'da, Diyarbakır'da, Batman'da, Mardin'de hep böyle midir? Böyledir. Problem çözme açıklamaya gerek yok. Zaten problem çözme, problemi çözüyordur diyelim. Ne demek problem çözüyor? Yani arkadaşım öğrenci aha şu basamakları geçe geçe bu basamakları öğrendiklerini kullana kullana problemi çözüyor. Zaten bizim temel derdimiz, esas derdimiz problemi çözdürmekti diyelim. Ve şu Picasso'yu nasıl kullanabiliriz? Ben örnek bir soru tahtaya yazayım. Mürekkebi temizledim. Şöyle bir soru geldi. Aşağıdakilerden hangisi öğretim durumları modelindeki zihinsel entelektüel becerilerin en kolay düzeyinde olanıdır? En kolaydır. En kolaydır diye yazdım. Şıklara baktım. A dedi ilke öğrenme. B dedi kavram öğrenme. C dedi ayırt etmeyi öğrenme. Ayırt etmeyi, ayırt diyeyim yeter. D şıkkı dedi ki sözel ilişkilendirme. E şıkkı dedi ki zincir öğrenme. Hemen ne yapıyorum? Sorunun yanına Picasso'yu yazıyorum.
P, K, Z, I diye yazdım. İşim kolaylaşıyor. Picasso'yu ezbere biliyorum ya. Hemen bu şıkları bunun yanına yazacağım. Ne yapıyorum? Farklı bir renk açıyorum önce. Mavi. A şıkkını i'nin yanına yazacağım. Ama iki tane i var, dikkat et öğretmenim. İşaret öğrenme ile ilki öğrenmeyi lütfen karıştırma. A şıkkını ilki öğrenmenin yanına yazıyorum. A. B şıkkını K'nin yanına yazıyorum. B. C şıkkını A'nın yanına yazıyorum. C. D şıkkını S'nin yanına yazıyorum. S. E şıkkını Z'nin yanına yazıyorum. E. Bana en zoru mu soruldu, en kolay mı? En kolay. Aşağıdan yukarı doğru gidildikçe zorlaşıyordu değil mi? Yukarıdan aşağı geldikçe kolaylaşıyordu. En kolay dediği için aşağıdan yukarı geliyorum. İlk karşıma çıkan şık ne? Edirne şıkkı, cevap E. Hayır, bana en kolay değil de en zoru sorulsaydı yukarıdan aşağı gelecektim. İlk karşıma çıkan şık doğru cevap olacaktı. A olacaktı. Ben ne yapmıştım burada? İki ayırmıştım. Bilişsel, davranışsal diye. Bu ayrımı niye yaptık? Ona gelince. Soru şöyle olabilir. Bilişsel nitelikli olup bilişsel nitelikli olup en kolayı hangisidir diye sorarsa bana ÖSYM, hemen ne yapıyorum? Picasso'yu ortadan ikiye bölüyorum. Bak. P, K, 4 sil. Bilişsel nitelikli dediği için artık şu alttakiyle işim yok. Bu alta bakmıyorum. Okey. Şu üste bakıyorum. Bilişsel nitelikli en kolay hangisi dedi? Buraya bakmıyorum. En kolay bak C şıkkı diyorum. Okey. Bu kadar kolay. Yok, davranışsal nitelikli deseydi üst tarafı kapatıyordum. Artık işim yok. Alt tarafa yoğunlaşıyordum diyelim. Ve zaman kaybetmeden devam edelim. Mürekkebi temizleyeyim. <clears throat> Bir sonraki sayfaya geçeyim. Şimdi Gagne'ye göre de dersi işleme adımları var. Bunlar da ÖSYM sormuş sorabilir. Nedir? 1. Dikkat çekme. Dikkat çekme aslında yabancı olduğum bir şey değil. 5E modeli işlediğim zaman hatırlayın ilk adım neydi? Giriş. Girmede ne yapıyordum? Giriş girme basamağında dikkat çekmeye çalışıyorum ve öğrencinin ön bilgini harekete geçirmeye çalışıyorum. Burada da hemen hemen aynı şey. Burada ne yapılır? Fıkra, anı, olay, anlatma ve materyal göstererek dikkat çekmeye çalışıyorum. İkincisi, hedeften haberdar etme. Nedir bu hedeften haberdar etme? Öğrencilerde beklenti oluşturmak amacıyla ulaşılmak istenilen kazanımı ve işlenecek konu ile bunların önemini açıklama. Ha bak, benim hedefim bu. Eğer bu hedefe ulaşırsak bunları bunları kazanacağız dediği an öğrenci istekli oluyor mu? Oluyor. Öğrencide bir beklenti oluşuyor mu? Oluşuyor. Böylece öğrenci daha başarılı oluyor mu? Oluyor. 3. Ön bilgileri ortaya çıkarma. Ön bilgileri hatırlatma. Eksik ön bilgiler var ise tamamlama. Yanlışları düzeltme basamağıdır.
Ön bilgileri ortaya çıkarma. Uyarıcı materyal sunmaya gelince bak ne yapmıştım? Dikkatleri çekmiştim. Hedeften haberdar etmiştim. Ön bilgilerde eksik yanlış var mı düzeltmiştim. Sonra uyarıcı materyal. Yani konu işleyeceğim ya, o materyalden destek alacağım. Misal bir fen bilgisi öğretmenim, hani o fen bilgisi öğretmenimizin kullandığı bir maket vardı ya, iç organları gösteriyordu. Ayaktan yukarıya kadar vardı, kafada yoktu. İç organların burada gözüküyordu. O materyali getir, kullan. Yeni konuya yönelik materyal sunma, kullanma işlemidir. Orada organları anlatacağım. Beşincisi öğrenciye rehberlik etme ki bu zaten genel yapmam gereken şey. Öğrenciye yol gösteriyorum, ipucu veriyorum vesaire, rehberlik ediyorum. 6. Davranışı yani performansı ortaya çıkartma. Burada ne olur? Etkin katılım yoluyla öğrencinin öğrendiklerini sergilemesini sağlamak amacıyla düşündürücü sorular sorma veya faaliyet yapmalarını sağlıyorsa öğretmenim davranışı yani performansı ortaya çıkartıyordur. Yedincisi geri bildirim yani dönüt sunma. Öğrenciye sergilediği davranışın doğru, yanlışını açıklama, doğru davranışı pekiştirme, hatalı olanları düzeltme işlemidir. Sekizincisi öğrenilenleri değerlendirme ki değerlendirme adı üzerinde ortaya çıkan öğrenme ürünlerinin hedefe uygun olup olmadığına karar verme işlemidir. Dokuzuncusu ve sonuncusu bitiyor. Şimdi diyeceksiniz ya bitmedi mi bu? Bitiyor arkadaşlar. Öğrenilenlerin kalıcılığını ve transferini sağlama. Burada ne yapıyorsun? Özet, tekrar ve ödevlendirme yaparak öğrenilenlerin kalıcılığını ve transferini sağlıyorsun diyelim. Zaman kaybetmeden artık sorulara geçeyim. Bakalım ÖSYM nasıl sormuş? Ne kadar zor sormuş acaba? Hemen soruyu açıyorum. Gagne'ye göre öğrenme ürünleri sözel bilgi, zihinsel beceri, bilişsel strateji, tutum ve psikomotor beceriler olarak sınıflandırmaktadır. Zihinsel beceriler nasıl bilmeyle ilgilidir? Zihinsel beceri. O Picasso'yu var ya o. Heh. Buna göre aşağıdakilerden hangisi zihinsel becerilere örnek olarak verilebilir? Zihinsel beceri. A. Tutumlu olmayı isteme. Bu zihinsel beceri midir? Hayır. Tutumla ilgili bak. ÖSYM'nin babalığına baksana ya. Tutumu tutum kelimesiyle sormuş. Tutumlu olmayı isteme, istekli oluş. Tutum. B. Kare ile dikdörtgeni ayırt etme. Ayırt etme zihinsel entelektüel becerilerde var mıydı? Evet vardı. A harfinde vardı Picasso'da. Ayırt etme diye bir basamağım vardı. Düzgün yazı yazma. Düzgün yazı yazma var mıydı? Evet. Psikomotor beceride. Çocuğun düzgün yazı yazabilmesi ince kas becerileri alakalı değil mi? Evet. Ne demiştin? İnce kası, kaba kası gördün mü? Bil ki sana soran psikomotor diyeceğim ve C'yi de eleyeceğim. D. Sınava hazırlanmada etkili bir yol bulma.
Bu neydi? Bilişsel strateji geliştirme değil miydi? Ne demiştik? Her öğrenci kendine has öğrenme yolunu bulmalı ve öyle öğrenmeli dedik mi? Dedik. D şıkkında eliyorum. E şıkkı. Türkiye'nin coğrafi bölgelerini söyleme. Türkiye'nin coğrafi bölgelerini söyleme nedir? İşte Akdeniz, Karadeniz'e saydı. Nedir? Sözel bilgiydi. E şıkkı sözel bilgi. B şıkkı bilişsel strateji geliştirme. C şıkkı devinimsel yani psikomotor beceri. B şıkkı doğru cevabım. Kare ile dikdörtgeni ayırt etme. Zihinsel, entelektüel beceriler arasında yer alır. Ayırt etme diye de geçer zaten diyelim. Bakın zor sordum mu ÖSYM? Hayır. Hatta ben bu şıklar üzerinden şunları bir tekrarladım mı? Tekrarladım. Pekiştirdim mi? Pekiştirdim. O zaman devam ediyorum. Diğer sorumla. <clears throat> Öğretmen hayat bilgisi dersinde okulda sağlığını korumak için yapması gerekenleri açıklar. Kazanımı çerçevesinde bir dizi etkinlik yaptıktan sonra, şuraya dikkat et. Soru vurgusuna dikkat et. Bir dizi etkinlik yaptıktan sonra öğrencinin okulda kullandığı mekanların resimlerini göstermiş. Kantindir, bahçedir, lavabodur vesaire, koridordur. Öğrencinin okulda kullandığı mekanların resimleri göstermiş ve öğrencilere dikkatli olmadığımız takdirde bu mekanlardan hangileri sağlığımız için ne gibi tehditler oluşturabilir sorusunu yöneltmiştir. İyi, güzel. Bu etkinliğin amacı Gagne'nin öğretme durumları modeline göre aşağıdakilerden hangisidir? Öğrenmede rehber olmamı, dikkat çekmemi, hedeften haberdar etmemi, ön koşul öğrenmeleri hatırlamamı, performansı ortaya çıkarmamı. Şimdi tek tek şıkları açıklayayım size. Eğer genel anlamda öğretmenin rehberinden bahseden bir şey olsaydı, hani öğrenci etkinlik yapıyor, öğretmen izliyor, ola ki yanlış bir şey yaptı, öğretmen müdahale ediyor, ipucu veriyor, efendime söyleyeyim, biraz daha dikkatli ol falan deseydi diyeceğim ki rehberlik yapıyor. Öyle bir şey var mı? Hayır, yok. Dikkat çekme. Öğretmen hani bir materyal gösterip çocuklar bakın bunu hakkında ne anlıyorsunuz falan diye bir şey yaptı mı? Hayır, yok. Dikkat çekici bir şey var mı? Yok. Ya da şöyle söyleyelim. Öğretmen ilk başta tek fotoğraf gösterseydi, sadece fotoğraf gösterseydi, en başta gösterseydi dikkat çekme diyecektim. Öyle bir şey var mı? Yok. Hedeften haberdar etme. Eğer hedefi verip çocuklar bunu öğrenirseniz bu bizim şöyle şöyle faydamız olur deseydi hedeften haberdar etme olacaktı. Eğer ön öğrenmeleri, pardon, özür diliyorum. Eğer ön öğrenmeleri hatırlatsaydı, ön öğrenmede eksik yanlış varsa düzeltseydi o zaman cevap D şıkkı diyecektim. Ön koşulu öğrenmede hatırlatma diyecektim. Ama yok. Bak ne yapmış? Çocuklar bir şey öğrendikten sonra resim göstermiş.
Hangisi ne gibi tehditler oluşturabilir diye sormuş. Çocuk öğrendiğini açıklamış. Yani performansı ortaya çıkarmış arkadaşlar. Bak öncesinde bir dizi etkinlik yapmış. Demek ki hedeften haberdar etmiş, dikkat çekmiş, ön bilgileri harekete geçirmiş, varsa eksik yanlış düzeltmiş, konuyu işlemiş, öğretmiş. Çocuk öğrendiğini ifade etmiş. Resme bakıp hocam şu tuvalet sağlığımıza en çok tehdit eden yer burasıdır. Lavaboya dikkat etmeliyiz demesi ne demektir? Ha daha ve lavabonun nasıl bir mikrop yuvası olduğunu anladığını bana gösterir. Yani öğrenci performansını ortaya çıkarmış mıdır? Çıkarmış diyelim. Zaman kaybetmeden son soruma geçeyim. <clears throat> Önemli bir soru. Dikkatli olun. Dikkatsiz birçok arkadaşımı düşüren bir sorudur. Mürekkebimi açıyorum. Kalemimi açıyorum. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre en basit düzeydeki bir öğrenmedir? Öğrenme türleri arasında bir aşamalılık, yani öğrenme hiyerarşisi vardır. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre en basit düzeyde bir öğrenmedir? Dil öğrenme mi? İlki öğrenme mi? Problem çözme mi? Ayırt etmeyi öğrenme mi? Sembolik öğrenme mi? Ne demiştim? Hemen sorunun yanına Picasso'yu yazıyorum. Picasso. Picasso. Hemen şıkları farklı bir renkle yerleştiriyorum. <clears throat> A şıkkı dil öğrenme. Bak burada D harfi de bir şey var mı? Yok. Hemen bazılarına şöyle hocam dil öğrenme bir dakika. O sözel ilişkilendirmene falan geçmez mi? Hocam bak ÖSYM diğer şıklar direkt ilki öğrenme, problem çözme, ayırt etmeyi öğrenme diye yazmış. Değil mi? Eğer sözel ilişkilendirme yazmak isteseydi buraya dil öğrenme değil, sözel ilişkilendirme diye yazabilirdi. Şimdi diyeceksin ki hocam sen orada bana sözel ilişkilendirmenin yanına çocuk evde kullanan dili öğrenir dedin. Doğrudur dedim ama ya bu dili öğrenme sadece o anlama mı geliyor? Belki yabancı bir dil öğrenmedir. Belki İngilizceyi, Arapçayı öğreniyordur. Orada ilki öğrenme de işin içine girer. O yüzden şu A şıkkını buraya bile yerleştirmiyorum. E'yi de yerleştirmeyeceğim. Dikkatli ol. B şıkkını İ harfinin yanına yerleştiriyorum. B şıkkı ilki öğrenme. C şıkkını P'nin yanına yerleştiriyorum. C şıkkı. D şıkkını A'nın yanına yerleştiriyorum. D şıkkı. E şıkkını S'ye yerleştiriyor muyum? Yok. Birçok arkadaşım burada da düştü. Şuradaki S'nin açılımını unuttu. Sözel ilişkilendirme olduğunu unuttu. S'nin yanına E'yi yazdı. Ve en basiti hangisidir dedi. A cevap E'dir dedi. Yanlışı işaretledi. Hayır arkadaşım. Bu kesinlikle yanlış. Bunu siliyorum. Bunu da şuraya yerleştirmiyorum. Niye? ÖSYM ne yapmış hocam? Zaten sana şu Picasso'nun 3 ilkesini açık açık yazmış. Yanlış mıyım? Diğerlerini dikkatli olmayanlar düşsün diye yazmış ve maalesef düşen birçok meslektaşım oldu. Sizin de böyle bir soruda düşmenizi istemiyorum arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Direkt aynısını yanlarına yazıyorum. Bunlar beni düşürmek için eklenmiştir. Aman ha ben bu hataya düşmeyeceğim diyorum. Cevap Diyarbakır şıkkı oluyor. Ayırt etmeyi öğrenmedir diyorum. Ve fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Sağlıcakla kalınız. Başarılar arkadaşlar.